Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dördüncü sınıf Türkçe Kuş Çocuk metnini okuyacağız arkadaşlar. Hemen başlıyorum. Ama başlamadan önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açın, yorum yapın. Bazen içimde aslında bir kuşun yaşadığını hayal ediyorum. Herkes yürür ya da koşar ama ben kalbimle uçmak istiyorum. Bazı büyükler buna yaramazlık diyor. Bazıları anne babama kızıyor. Çocuğunuza nasıl davranması gerektiğini öğretmemişsiniz gibi cümleler kuruyorlar. Aslında benim tek istediğim rahatça uçabilmek. Sizin koşma sandıklarınız bizim benim kanat çırpışlarım. Martılar neden çığlık atıyorsun diye kızan birini hiç görmedim mesela şimdiye kadar. Ben kanatlarımı çırparken kendimden geçince hemen bir şşt duyuyorum ama biliyorum annem aslında seviyor kuş dilimi. Yine de o büyüklerin dünyasındaki kurallar yüzünden azıcık sessiz, anneciğim ne olur utandırma gibi cümleler kuruyor. Kim bilir belki de o da bir kuştu. Büyümek zorunda kalan kuşlara böyle mi oluyor? İçlerinden gelen uçma içgüdüsü yok mu oluyor? Mesela o sokakta, markette, çarşıda iki insandan daha fazla kişinin bulunduğu her yerde kızan teyzeler, amcalar küçükten de hep böyle miymiş? Yoksa bir zamanlar nasıl cıvıl cıvıl uçmak istediğini unutmuş, unutabilir mi insan? Ben de kuş çocuğu kalmak istiyorum. Eğer bana sırrını söylersen ablamın kurabiyelerini bile veririm sana. Sen benim midemi unuttun galiba akıllı bıdık. İstersen de o kadar yiyemem. Ama sen şunu, sana şunu söyleyebilirim. Kulaklarını gerçekten uçmadan mutluluk duyanları aç. Sen cıvıldacık da cıvıldacık <laughs> sesi en yüksek çıkanlar bir zamanlar kanatları en çok kırılmış olan yaralı kuşlardır. Onların kalbi gerçek cıvıltıyı duyamayacak kadar kendi üzüntüleriyle dolu. Gerçek değil sesleri. Yüreğindeki sevgiyi yitirmemiş olanların sesini dinlesen. İşte o zaman yüzlerce kuş çocuk çıkacak karşına. Ne kadar büyürsen büyü hep sevgiyle uçup yol göstereceksin peşinden gelenlere. Evet, burada değerlendirme soruları, soruları var. Yalnız ben metni pek güzel okuyamadım, özür dilerim. Burada e, noktalama işaretlerine dikkat ederek sesli okuyunuz falan diyor. Ben telaffuza bazı yerlerde dikkat edemedim, özür dilerim. Ama videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada size e, beşine bir kalmasını da göstereceğim. beşine bir kal göstermeden olmaz. Ama çok altta kalmış o. Belli ki. Aynen. Şurada kalmış. Bir dakika. Tamam. Burada.
Burası. Hemen okuyorum. Kuş çocuk. Beşine bir kal soruları. bir. Çocuk minik kuşa ablamın neyini bile verebilirim diyor. Çocuk kuşa ablamın kurabiyelerini bile veririm demiştir. iki. Metnin yazarı T R T Çocuk Dergisi'nde çalışmaya ne zaman başladı? Nasıl baş çalışmaya <laughs> ne zaman başladım? Metnin yazarı iki bin on ikide T R T Çocuk Dergisi'ne başladı. Üçüncü. Bazen ne hayal ediyorum? Bazen içimde aslında bir kuşun yaşadığını hayal ediyorum. dört. Büyüklerin dünyasındaki kurallar nasıl cümleler içinde kuruluyor? Azıcık sessiz anneciğim. Ne olur utandırma gibi cümleler kuruluyor. Beşinci. Neden üzüntüleri dolu, kalbi gerçek cıvıltıyı duyamayacak kadar? Altı. Metnin yazarı kimdir? Metnin yazarı Hatice Özdemir Tülündür. Sözcük çalışması falan da var. Sözcük çalışmasını okuyorum. Kuş. Vücudu tüylerle örtülü, gagalı, iki ayaklı, iki kanatlı uçucu hayvanın ortak adı. Bu martı da olabilir, güvercin de olabilir. Koşmak. Adım hızlarını artırarak ileri doğru hızlı gitmek. Gerçek bir durum ve bir nesne veya nitelik olarak var olan insanlığa inkar edilmeyen hakiki reel. Bunlar gibi sözcük çalışmaları var. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Evet, bugünkü videom da bu kadardı. Bay bay.